Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün P U B G Mobile'deyiz arkadaşlar ve ne yapacağız? Hemen şuradan U C'yi size göstereyim. U C kısmında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada olağanüstü teklifler var. Oyuna uzun süredir girmiyordum ve bana geri dönüşe özel böyle teklif vermiş. Yani böyle bir teklif arkadaşlar Perdijital'de bile bulamazsınız, öyle söyleyeyim. Bununla Royal Pass'i alacağız abi. Ee, otuz iki yani otuz ikiliye alacağız arkadaşlar. Ee, altmış sekizlikte gördüğünüz gibi altı yüz U C verirken otuz ikiye bana e, büyük ödül diyor arkadaşlar. Yani altı yüz aslında o altı yüz arkadaşlar, altı bin değil. Ee, altı yüz artı üç yüz bir de free olarak yirmi beş veriyormuş. Yani dokuz yüz yirmi beş U C mi olacak arkadaşlar? otuz ikiye yani otuz ikiliye dokuz yüz yirmi beş U C alıyoruz. Bu bayağı bir iyi gerçekten abi. Bayağı iyi bir teklif. Bunu kaçırmak istemedim. Ee, üstümde görmüş olduğunuz set bu arada üç günlük arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani, bu sınırsız değil. <clears throat> Ama M dört yüz on altı sınırsız tabii. Hesabım fena değil abi ama gene gayet kötü bir hesap diyebiliriz yani bu oyuna göre baktığımız zaman. Ee, beni eklemek istiyorsanız arkadaşlar burada Berat Bey altmış bir altmış bir yazarak veya I D'mi so-, en sol üstte görüyorsunuz. Ekleyebilirsiniz. Böyle popülerlik de atana atarım bu arada, haberiniz olsun. Popülerlik basın hocam. Kesinlikle atana atıyorum anında. Neyse arkadaşlar, hemen lafı fazla uzatmadan teklifimizi alalım bakalım. Sonra da Royal Pass'i açacağız arkadaşlar. Hesabımı dizeceğim yani şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda olayımızı gerçekleştirdik. Ee, düşündüğüm gibi değilmiş arkadaşlar. Normal olarak toplamda kaç U C verdi? beş yüz falan verdi arkadaşlar. Sonra ben gittim altılığı da aldım. Bu sayede ikisini birden aldığım için toplamda altı yüz elli beş U C'miz oldu. Yani gene bence bir şey değişmedi abi. dokuz yüz U C falan gereksiz zaten. altı yüz olsun. Royal Pass'i alayım yeter. Yani arkadaşlar toplamda altı da, altı daha kattım. Ve bu şekilde kaça tamamladık? otuz sekize arkadaşlar. otuz sekize Royal Pass alıyoruz. Şu anda alacağım bunu. Tabii fullleyemeyeceğim ama arkadaşlar oyunu oynayacağım yani. Aktif olarak oyunu oynamam gerekecek. Bu yüzden oynayacağım. Eğer P U B G'de böyle kasarken de video falan istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. P U B G'de oynayabiliriz, böyle videoda çekebilirim. Yani P U B G'de de video çekebilirim arkadaşlar. Free Fire dışında böyle. Artık P U B G'de oynamaya başlayacağız. Şimdi Royal Pass'i abi alalım hemen. Arkadaşlar yıllardır bu anı bekliyordum. Çok iyi ya. Kesinlikle abi P U B G'de yapmak gerekiyor böyle şeyler.
Evet arkadaşlar, şu anda Elite yazıyor. Evet, aldık galiba. Ala tıklayalım. Burada arkadaşlar mor ve siyah bir set görüyorsunuz. Buradan moru almayın. Niye almayın abi? Çünkü arkadaşlar çok renkli bir şeye gerek yok. Oyunda böyle kamuflaj olmanız falan gerekiyor, önemli. O yüzden mor çok açık bir renk abi ve yakışmaz yani. İşin şanına yakışmaz diye düşündüğüm için ben siyah alıyorum abi. Siyah beyazı alıyoruz. Evet. Bunu aldık. Retro dansçı setini alıyoruz. Yanına A U G'umuzu aldık abi. Fena. Onun yanına da retro dansçının şapkasını aldık abi. Evet, şu anda arkadaşlar. O gözlüğü de geldi. dört ödülü almış olduk. Tebrikler diyor abi. Gayet güzel arkadaşlar. Buranın devamını da artık oyuna oynaya geliştireceğim. Bayağı bir oynamam gerekecek tabi. Şimdi setimizi takalım. Bayağı iyi bir set gerçekten. Şöyle her şeyiyle birlikte abi taktım. Maskeyi çıkar. Bu maske nedir Allah rızası için ya. A U G'umuzu takalım abi. Şöyle A U G arkadaşlar şu. A U G desenim vardı bu arada ama. Lan A U G bir dakika. Pardon abi, A U G değil. Q B Z desenim varmış ya. Q B Z A U G'a çok benziyor arkadaşlar cidden. Evet, şimdi A U G'u taktık abi. Elimize de A U G'u taktık. Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar ya. Bayağı bir iyi oldu. Burada bir kart var. Cidden ne olduğunu bilmiyorum da kullanalım. Bir işe yarıyordur illa ki baba. Oo, üç seviye oldu arkadaşlar. Oh my god. Buradan U C'yi seçeceğiz tabi. Aynı seçimizin hepsini U C abi. Evet, burada beş R P rozeti falan bir şeyler diyor. Bunu bilmiyorum bak. Bunu bilmiyorum. Buradan ne yapıyoruz abi bunu? Allah arkadaşlar, bunu hiç bilmediğim için bunu geçiyorum. Burada U C'leri seçerek arkadaşlar diğer R P'yi de alacağım sanırsam. Öyle bir bilgim var yani. Diğer Royal Pass'i de bu R P U C'ler sayesinde alabileceğim. Çok iyi o yüzden abi. Çok iyi gerçekten oldu bu. Buradan ayrıca hayda, buradan kask falan bir şeyler geldi. Nasıl geldi abi onu anlamadım. Büyük ihtimalle para yatırma ödülü falan geldi arkadaşlar. Ödül olarak verdi bunları ve çok iyi oldu. Allah, bunu niye aldık? Lan dur, bizim seti ver. Oo arkadaşlar gerçekten manyak bir şey oldu ya. Manyak bir şey oldu. İlk defa kaskım oldu abi. Şu an çok mutluyum yalnız. Bir tane de çantam oldu ilk kez arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Ee, bu video bu kadarlık olsun abi. Kısa olsun. Ee, arkadaşlar diğer videolarda P U B G Mobile istiyorsanız kesinlikle yorumlara böyle yazmayı unutmayın. Ee, Royal Pass'i de aldım zaten. Bol bol oynayacağım oyunu artık. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.